Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 248. Madde başlık gerekçe TMK 248. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 248. maddesi şu şekildedir. Paylaşmalı mal ayrılığı, malların geri alınması ve paylı malın verilmesi. Madde 248 Her eş, diğer eşte bulunan mallarını geri alır. Paylaşmalı mal ayrılığı rejimi sona erdiğinde, üstün yararı olduğunu ispat eden eş, diğer önlemler yanında, eşine payının ödeme günündeki karşılığını vermek suretiyle paylı mülkiyetteki malın kendisine verilmesini isteyebilir. Başlık. TMK 248. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. ayrım, PAYLAŞMALI mal ayrılığı. Madde başlığı şu şekildedir. Paylaşmalı mal ayrılığı, malların geri alınması ve paylı malın verilmesi. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 248. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Madde İsviçre Medeni Kanunu'nun 251. maddesini karşılamaktadır. Yürürlükteki kanunda maddeyi karşılayan hüküm yoktur. Madde, paylaşmak mal ayrılığı rejimi sona erdiğinde, malların nasıl geri alınacağını düzenlemektedir. Bu mal rejiminde ilki olarak her eş, kendi malını muhafaza eder, malı diğer eşte bulunuyorsa birinci fıkraya göre onu geri istemek hakkına sahiptir. Maddenin ikinci fıkrasıyla mal ayrılığı rejiminin sona ermesi halinde, eşlerin paylı mülkü olan bir malın, kendisine özgülenmesinde üstün yararı olduğunu ispat eden eş, ödeme günündeki karşılığını ödemek suretiyle bu malın kendisine özgülenmesini isteme hakkına sahip olmaktadır. Böylece madde ile eşlere özgülemede üstün yarar sahibi olduğunu kanıtlaması koşuluyla bir tür yasal alım, iştira hakkı tanınmakta, ayrıca ekonomik değerlerin bölünmeden korunması da sağlanmaktadır. Alt Komisyon Raporu. Tasarının 248. maddesinin ikinci fıkrasındaki ödemek kelimesi, vermek şeklinde değiştirilmiştir. Adalet Komisyonu Raporu. Tasarının 248. maddesinin ikinci fıkrasındaki ödemek kelimesi, vermek şeklinde değiştirilmiştir. Son düzenleme tarihi 15 Mart 2021 2:57. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.